Evet, bu çuval senin için. <laughs> İçindekiler gecikmedi. Sadece ağırlığı biraz fazlaydı. Fazlasıyla para dağıtıyoruz. Ve daha fazlası yolda. Bu kadar talep olacağını biz de açıkçası beklemiyorduk. Biraz fazla bonkörüz sanki. Ee, patron biraz kızdı. Ama siz bizi sevdiniz. Biz de sizi fazlasıyla sevdik. Sizin için her şeyi yapmaya hazırız. <sighs> Patronu bir şekilde sakinleştirdik. Birkaç ufak bedel ödedik ama değerdi. Şaka bir yana, güçlü sponsorlarımızla kazandırmaya ve dağıtmaya devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki siz kaybetmeyi alışkanlık haline getirmeyi sevmezsiniz. Yeni nesil Kazzino. <clears throat> Pardon. Yeni nesil Kazzino.